Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'de Truckers MP'deyiz. Bugün sizlerle birlikte çöp kamyonuyla Calais'ten Duisburg'a doğru ilerleyeceğiz. Şöyle yavaştan çıkayım. Oyunda gündüz saatimiz. Biraz daha hafif kalabalık var burada. Şöyle bir çıkabilirsem buradan. Yavaştan iyi olacak. Çöp kamyonunu kullanıyorum. Seviyorum abi. Patron olanlar bu şekilde kullanabiliyor. Truckers MP'deyiz. Bugünkü videomuzdaki konumuz Türk arkadaşlar hakkında olacak. Bundan sonraki videomuzdaki konu ise hız olayları, limitleri, bilmem neler hakkında olacak. Bilginiz olsun. Bu videoya herkes lütfen şahsi, kişisel yorumunu yazmayı unutmasın. Bir de kaç tane ban yediğinizi de yorumunuzun sonuna yazarsanız çok iyi olur. Çünkü bu videoyu çok ilgilendiriyor. Bu videonun konusunu çok ilgilendiriyor daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var bu oyunda. Maalesef ya bunları söylemek istemiyorum ama söylemem lazım. Bu oyunu ben multiplayer'ı ilk çıktığından beri oynayan bir kişiyim. Bir Türk'üm. Bu oyunda binlerce değişik Türk gördüm. Ama şu son zamanlarda bir senedir veya 2 senedir diyeyim. Şu son zamanlardaki Türkler bu oyunun gerçekten içinden geçiyor arkadaşlar. Bakın kimse öyle direkt üstüne alınmasın. Ben bunu sadece sürekli ban yiyenlere, bir sürü hesabı olanlara, oyunu böyle sürekli trolleyenlere söylüyorum. Sürekli böyle kaza yapıp adımızı Türkleri kötüye çıkaranlara söylemek istiyorum. Gerçekten bu arkadaşlar yüzünden bütün Türklere bu oyunda sert davranıyor adminler. Sert mi davranıyor diyeyim artık, ulan bu Türk ulan ne biçim sürüyor bunlar çat diye banlıyor. Böyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya Türkler bu oyunu kötü oynuyor diye bir algı yaratılıyor toplulukta. Yabancı oyuncular da olsun. Ulan Türk oldu mu diyor, alan bu Türk ne biçim sürüyor ya bu F Türk falan diyor, böyle sürekli adımız çıkıyor. Bu sebepten dolayı ben üzgünüm. Sizler neler düşünüyorsunuz? Söylediklerime katılıyor musunuz veya katılmadığınız yer neresi? O dakikayı da yazarsanız, mesela şu an videonun ikinci dakikası, ikinci dakika 15. saniye atıyorum. Yazarsanız o kendi şahsi fikriniz. Arkadaşlar Türkler çok fazla sollama yapıyor. Çok fazla makasa giriyor. Çok fazla değişik sürüyor. Çimlerden geçiyor. Ne bileyim yolu blokluyor, çarpıyor, ediyor. Yani haddi hesabı yok Calais Duisburg yolu arasında gördüğümüz Türklerin. Bak mesela önde Adem Kaya var. İlk defa doğru düzgün giden bir arkadaşımız. Ağır bir tonajı var galiba. Üçlü dorsesi var. Ne bileyim sollayanı yol vermiyor falan filan, böyle acayip değişik mevzular oluyor. Geçelim şu Adem arkadaşımızı.
Yani adam tonajlı. Bu illaki yavaş gidecek. Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Benim üzüldüğüm nokta böyle trolleyen, çarpan arkadaşlar. Ve çok fazla ban yiyen Türkler. Yabancı oyunculardan da var. Çinliler özellikle. Ruslar, Çinliler. Ya bunlar da değişik sürüyor. Çinliler bu aralar biraz baskın. Özellikle Kirkenes'te. Bayağı bir sıkıntılı bu Çinli arkadaşlar. Bakalım Türk mü? Yabancı. Türk olsa belki fırlardı. Artık bu gözle bakıyorum. Farkında mısınız az önce kurduğum cümlenin? Yabancı adam durdu. Yol veriyor bize. Vermesi lazım. Çünkü yol bizim hakkımız. Ama ne dedim? Türk olsa belki fırlardı. Yani öyle bir algı oldu ki artık Türkler tarafında. Ben beklemiyorum yani. Düzgün sürecek Türk'ü böyle alkışlıyorum. Biliyorsunuz benim Skoda videolarını mesela, ulan bu Türk helal olsun ne biçim sürüyor. Aslında olması gereken bu. Bak ben mesela nasıl sürüyorum yıllardır bu oyunu. Aynı kıvamda oynuyorum. Farkında mısın? Ha, hızlı sürüyor muyum? Sürüyorum. Bakın gereken yerde basıyorum, solluyorum. Ama abartmadan, dozunda. Kaç tane banım var? Banım yok benim. Neden? Bak yıllarca oynuyorum, banım yok ya. Ha, perma falan yedik, zamanında olaylar oldu da hiçbirinde zaten benimle ilgili bir suç yok. Yani açıldı sonra ben bir şey yapmadan. Yani bakın hak yerini buluyor arkadaşlar bir şekilde. Ya beni boş verin. Beni siktir et beni ya. Beni boş ver abi bak, benden konuşmayalım abi. Ben kendime örnek vermek istemiyorum iyi veya kötü olarak. Siz kendinizden örnek verin. Ya bu oyunu siz eskiden düzgün mü sürüyordunuz? Şimdi niye trollemeye başladınız? Veya artık bu oyunu bıraktınız mı? Eğlencesine mi oynuyorsunuz? Arkadaşınız mı trollüyor? Siz mi trollüyorsunuz? Siz düzgün süren misiniz? Bunların hepsini yorumlarda yazın. Bir tartışalım. Ben bir yorumlarınızı okumak istiyorum. Adınızı yazın, yaşınızı yazın. Kaç tane ban yediğinizi yazın, fikrinizi yazın. Bu videoya detaylıca yazın arkadaşlar. Kaç yıldır oynuyorsunuz bunları yazın. Detay verin bak. Yabancı, Türk değil ha. Yabancı yani. Yabancılardan da var. İlla Türk olacak diye bir şey yok. Yabancılardan da var böyle değişik süren. Ama Türk arkadaş sayımız çok fazla ya. Ben çok üzülüyorum. Adam mesela yolun ortasına tırını park edip gidiyor. Sollayan adama yol vermiyor. Sürekli sollamaya çıkıyor. Çimlerden geçiyor. Makasa giriyor. Mesela trafik var Kaleis'te. Adam solluyor gidiyor, Türk. Baktı karşıdan gelen var, araya giriyor. Araya geçtim. Çimlere gidiyor. Çimlere geçtim. Karşıdakine vuruyor artık en sonunda. Neymiş sebep? Karşıdaki üstüne kırmış. Ulan zaten adamın üstüne gidiyor. Neymiş? Karşıdaki böyle yapacakmış. Sağa kaçacakmış, o aradan geçecekmiş. Kendisi suçlu değilmiş mesela.
Ya böyle ilginç olaylar var. Bu sebepten dolayı Türk arkadaşlardan biraz böyle artık soğudum yani. Yanlış anlamayın. Kötü bir anlamda söylemiyorum. Bu trollerden soğudum anlamında söylüyorum bunu. Ya bu troll yapan tayfadan gerçekten soğudum. Benim canlı yayınlarımdan da var bunlardan. Bak canlı yayınlarımı açıyorum. ETS oynuyoruz mesela. Adam geliyor arkamdan. Düzgünce sürüyor. Onun arkasındaki bir makasa giriyor. Düzgün süreni eziyor geçiyor mesela. Ya o adamın suçu ne kardeşim? Benim suçum ne? Ondan sonra ban yiyor. Diyor ki senin yüzünden ban yedim. Neden? Çünkü ben önden gidiyorum. Benim peşime takılabilmek için ban yemiş. Bana yetişebilmek için ban yemiş mesela. Yeme. Yeme kardeşim, düzgün sür. Niye solluyorsun? Adam benim önüme kırıyor. Önümde gitmek istiyormuş meğersem. Ban yemiş. Neden? Çünkü önümde gitmek istiyormuş aslında. Kardeşim önüme niye kırıyorsun o zaman diyorum. E sen bana yol vermiyorsun. <laughs> Abi yani ben ne yapayım? Ben yolumda gidiyorum. 110'la giderken frene mi basayım birden yol vermek için sana? Bak şu anlık güzel gidiyor. Birisi çarptığında genelde Türk olduğu için artık arkadaşlar bıktım usandım ya. Vallahi bak. Banlattıklarımın çoğu Türk. Ondan sonra bana Türk düşmanı falan demeyin arkadaşlar. Bak size yemin ediyorum şu ETS aleminde Türkleri en çok savunan insanlardan biriyimdir. Bu banlattıklarıma veya adminlik zamanlarıma bakmayın. Hadi adminlik zamanlarıma da bakın. Arkadaşlar. Ya abi anlatmak istemiyorum gerçekten şu adminlikten atıldım mevzuları falan mevzu açılıyor. Öyle bir şey yok. Adminlikten atılma diye bir şey yok arkadaşlar. Ben adminlikten kendim çıkmak zorunda kaldım. TruckersMP'yi zor durumda bırakmamak adına çıkmak zorunda kaldım arkadaşlar. Bunu buradan bir kere daha söyleyeyim. Adminlikten atılma gibi bir mevzu oluşturuldu zamanında. Bunu bu şekilde ben de destekledim. Çünkü o şekilde olması bilinmesi gerekiyordu o zamanlar. Ben kendim adminlikten çıktım. Bilginiz olsun. Çıkmam gerekiyordu. Çıktım. Hadi onu geçtim. Adminlik zamanlarımda elimden geldiğince Türkleri savundum. Destekledim. Yardımcı olmaya çalıştım. Banladım mı? Banladım. Eyvallah arkadaşlar. Ama kimse o banların arka planını bilmiyor. Ben o banladığım 10 günlük, 20 günlük bütün %90'ının banını açmışımdır. Bakın bilmiyorum, benden zamanında ban yiyen varsa şu yorumun altına yazsın. 10 kişiden 6'sının 7'sinin banını bir şekilde açmışımdır arkadaşlar. Ben banlıyordum 10 gün, 3 gün geçiyordu, 2 gün geçiyordu, itiraz geliyordu. Diyorduk ki ya yanlışlıkla oldu, vallahi ben bu oyunu oynamak istiyorum. Eyvallah kardeşim deyip yemin ederim açıyordum onun banını. Bak yapıyordum arkadaşlar.
Yani sırf ayıp olmasın diye Türk arkadaşlara. Ya onları koruyabilmek adına yapıyordum. Trolleyenleri bilmem neleri banlıyordum. Tabii ki de banlayacağım arkadaşlar. Trolleyenleri tabii ki de banlayacağım. Bu benim görevim. Adminlik görevim yani. Oyunda çarptım mı ufak çarpma büyük çarpma yok. Banlarım. Ama açarım sonrasında. Hadi geçtim onu şimdi. Nereden girdik buraya ya? Hadi onu geçtik. Şimdi bak yine TruckersMP ile ETS 2 ile bir ilgili güncelleme geliyor. Hemen ne yapıyorum? Sizlere videosunu çekiyorum. Sizlere banlarla ilgili yardımcı olmaya çalışıyorum. Discord'umuz mesela mutlaka katılın, açıklama kısmında bir oda var. Oraya yediğiniz banı atıyorsunuz. Ban kalkar mı kalkmaz mı, ne yazmanız gerekir? Sizlere yardımcı oluyoruz. Yani elimizden geldiğince yardım ediyoruz aslında ama işte böyle Türk düşmanı aman ha aman ha arkadaşlar öyle bir şey demeyin bana, bak bozuşuruz valla. Ben sadece kötüye kötü iyiye iyi diyen bir insanım. Ama elimden geldiğince de Türkleri savunurum. Türk'ün dostu Türktür. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ben buna çok inanırım. Arkadaşlar bizim kendi ülkemiz, kendi dostluğumuz. Kimseden bir hayır gelmez. Bakın yabancı arkadaşınız olabilir, iyi bir insan olabilir. Ama Türk'ün dostu Türktür. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Vatanınızı savunun, koruyun arkadaşlar. Destekleyin. Bak bu çok önemli bir şey. Türklerin birlik, beraberlik. Bunlar çok önemli. Tamam mı? Bak bunları unutmayın. Aman çarpmayalım. Bak işte böyle mesela virajlara giremeyip kaza yapılabiliyor. Şimdi biraz yavaşlayacağım. Bakalım bir yavaşlayayım. Çok fazla çünkü 110'la gittim. Kimse yetişemiyor. Bakalım biraz yavaşlayayım. Acaba sıkıntılar olacak mı? Dur korna, abi şu kornayı değiştirmem lazım. Acaba sıkıntılar olacak mı? Biraz yavaşlayalım. Yani şöyle 90'lı 80'li falan gidelim. Sollama yaparlar mı bana? Bir ona bakalım. Evet şöyle gidelim 80'li. Bir gidelim. Arkadan sollayacak yürüyen uçak geliyor arkadan mesela ama düzgün gidiyor şu an. Herhangi bir sıkıntı yok. Beni takip ediyor. Bak normal süren bir Türk arkadaşımız. Hiçbir problem yok. Yani bu videonun konusu yemin ederim bu oldu diye bak başka bir video çekseydim şu an bana 10 kişi çarpmıştı. Sırf bu videoyu çekiyorum diye şu an kimse çarpmıyor bana. Neden? Çünkü şom ağzım. Durum bu. Benim aşağı yukarı söyleyeceklerim bunlar. Aklıma başka bir şey. Ha bir de şu geliyor. Abi şey oluyor mesela TruckersMP etkinlik yapıyor bazen biliyorsunuz. 1000 kişi falan oluyor. Abi orada bile doğru düzgün adamlar organize etmiş her şeyi, tamam mı? Her şey fıstık gibi etkinlikte. Belli bir rota yapılmış. Ya orada bile solluyorlar. Makasa giriyorlar. Adamların önüne kırıyorlar. Ya kardeşim. Ya herkes orada ip gibi sürüyor. İp. Bak ip.
Hizalı, sollamıyor. Konvoy. Gerçekten 1000 kişilik konvoy oluyor orada. Türk arkadaşımız dayanamıyor. 150 ile 200'de gazlıyor. Orada bir de hız limiti de olmuyor. Etkinlik sunucularında genelde. Ölümüne. Ya kardeşim etkinliğin amacı konvoy yapmak, birlikte sürmek zaten. Ha, basılacak yerlerde basıyor herkes. Ama duracak yerde bizimki geçiyor gidiyor. Duramıyor. Eli ayağı titriyor vallahi billahi. Bu oyunda çok var, çok. Çok var arkadaşlar öyle. Arkamdan geliyor mesela. Çok yakın takip etmeyin bu oyunda. Ne olur ne olmaz. Selektör atalım abi. Bize selektör atana selektör atarız. <laughs> Kaçak yazıyor. Eyvallah. Eyvallah abi. Şimdi beni görüp U dönüşü yapabilir. Bu yabancı zaten belli. Duracak herhalde. Allah senin belanı <laughs> vermesin. Kamil ya. Vallahi Kamil ya. Bunda havalı korna yok ya. Adamın niki sapsarı. Sunucuda 1300 kişi kadar var şu anda. Oynamış olduğum 2'de. Güzel ama keyifli. Böyle sakin sürmek de çok zevkli bu oyunda. Ben bayağı bir beğeniyorum. Böyle sakin sürüşleri. Bakalım karşıdan. Türk olsaydı orada sollar mıydı? Vallahi sollardı, hiç bakmazdı. Ben bilerek biraz yavaş gidiyorum. Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok Türk gelmedi ha bu saatte. Şu an saat, bak videoyu çektiğim saati söyleyeyim size telefondan. 15:43. Okul saati olduğundan dolayı olabilir. Siz videolarımı takip ettiğinize göre zaten biliyorsunuzdur bana çarpanları falan. O yüzden dert etmeyin. Vallahi billahi dert etmeyin. Bak üstüme geliyor bak. Kaçar mıyım? Kaçmam. Çarp. Çarp ulan. Çarp. Çarp.
Bak ne güzel gidiyor. Sessiz, sakin ama işte 110'u geçemiyoruz bu sefer de. 110 hız limiti olduğu için bunu geçemiyoruz. Bunu bu videoda değil, bir dahaki videoda inşallah konuşacağız. Haberiniz olsun. Bu hız limiti hakkında sizlerin görüşünü çok merak ediyorum. Bu videoda Türkleri konuşalım. Herkes yazsın Türk arkadaşlarımızı. Nasıl sürüyorlar, kendi fikriniz nedir? Size genelde çarpanlar Türk müdür? Bunları yazın. Atmosfer, grafikler falan şahane zaten. Şu anda oyunun saati de kaçsa çok güzelmiş. 13:22. Vallahi tam öğle saati. Fişek. Silecekleri açtık yanlışlıkla. Sinyalimizi verdik. Buraya genelde Türkler yanaşıyor. Böyle. Bak. Türk mü lan? Hadi olan değil. Oha, yabancı. Korkudan Alt F4 yaptı. Ya bunu çok yapıyorlar bir de. Hani ban yemeyeyim, raporlamasınlar beni diye. Hemen oyunu kapatıp gidiyorlar. Ama işte şu an ben kayıtta olduğum için bunu banlatabilirim. Yani Alt F4 bir çözüm değil. Hatta Emre al bunu. Bunu bir banlatalım. Bir aklı başına gelsin bu arkadaşın. Çünkü benim önümdeydi. Bunu bir banlatacağız. Arkadaşlar bu adamın olduğu bölümü izleyenler o videonun dakikasını yazabilir mi? Belki biz unuturuz. Abi buradaki adamı banlatacaktın diye dakikayı yazabilir misiniz? Hani bazen çünkü çok fazla video çektiğim için unutuyorum. Emre de her videoyu sonuna kadar izleyemiyor, yakalayamıyor bazı şeyleri, kaçırıyor mesela. Yorum olarak yazarsanız hemen klip alıp raporluyoruz. Hızlı bir şekilde. İlerliyoruz. Arkadaki biraz erken durdum diye bir şey oldu acaba? Çöp kamyonum da kamyon ha. Heyecandan kalbim küt küt yazıyor ya. Gel. Gel göstereyim seni gel. Yürüyen uçak. Hop içeri geçelim de vurmayalım şimdi. Şöyle bir gösterelim arkadaşımızı. Bak mesela ta çok güzel bir modifiye yapmış. Helal olsun abi düzgün sürüyorsa. Şöyle yağmur yağıyor galiba arkadaki yürüyen uçakta. Yürüyen uçak.
Hasarımız sıfır olması lazım. Evet, hiçbir şeye çarpmamışız. Türk galiba, bakalım. Enes. Gelişten belli, anladım. Eyvallah abi. Vallahi bugün bir kurallara uyuluyor ya. Keşke bu TruckersMP'ye bir böyle kariyer sistemi gelse. Online'a. Böyle bir puan kassak, bir listeleme olsa. Online'da şirketimizi kursak. Anlatabildim mi abi? Her şey böyle online'da olsa. Böyle iyi sürücülerin üstünde bir puanlama olsa, bir şey olsa. Kazaya göre, gittiği hıza göre bir ortalama, böyle bir istatistik tablo. Abi çok fazla daha gelişmesi lazım böyle şeylerin. Vay be. Çok bu şey istiyoruz abi. Ya bu oyunun multiplayer olması bile büyük bir başarı zaten. SCS tarafından da multiplayer'in gelmesi büyük bir başarı. Yani güzel, buna da şükür. Buna da şükür abi. Duisburg'a geldik. Muhabbetimizi yaptık. Keyfimiz yerinde. Kimse çarpmadı. Bak şimdi bak. <laughs> Şey yok burada, çarpışma yok. Kimler korktu arkadaşlar ban yiyeceğim diye yorumlarda yazar mısınız? Kimler korktu dakikasıyla birlikte? Kimler korktu arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bizim arkadaşlar geliyor. Yürüyen uçak çok heyecanlı, onu bir gösterelim. Hadi gel oğlum yanıma. Gel oğlum, yap o dönüşünü, gel yanıma işte. Bak orada niye duruyorsun işte. Gel yanıma ya. Arkadaşlar herkesi yorumlara davet ediyorum. Herkes lütfen kendi görüşlerini yazsınlar. Kaç tane ban yediniz? Adınız nedir? Kaç yıldır oynuyorsunuz? İşte ne amaçla oynuyorsunuz? Zaten videoyu atlamadan izlediyseniz neler yazacağınızı bilirsiniz. Bir dahaki videoda da inşallah hız limitlerine değineceğim. O videoda da yorumlarınıza ihtiyacım olacak. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.